Yolu gözüktü. Ben namusumla para kazanmaya çalışırken meğer ağanın şımarık kızı Melodi Hanım çoktan ırzı namusuma göz dikmiş. Pamuk toplarken beni bilirsin orta. Bacağım açılıyor, ciciklerim gözüküyor, frikik üstüne frikik veriyorum. Melodi Hanım'ın çapkın bakışlarını üzerimde hissediyordum. Ama konduramıyordum. Neticede o zengin bir ailenin kızı, bense basit bir pamuk işçisiydim.
Şşt! Pamuk Prens! Senin annen arı mı?
Yo, Adana Pozantı nüfusuna kayıtlı. Niye ki?
Bal gibi çocuk yapmış.
Bir gün gözü dönmüş Melodi Hanım beni tenhada kıstırdı. Yapma etme demeye kalmadan bana pamuk tarlasında defalarca sahip oldu. Benim pamuğumu da Melodi Hanım toplamıştı. Kendimi bembeyaz pamukların ortasında kiril kiril kirlenmiş hissediyordum. Ama Melodi Hanım her seferinde pahalı hediyelerle aklımı başımdan alıyor, beni şımartmasını çok iyi biliyordu.